Yılın Ege Pamuğu yapımı havlu gruplarında Lider Dünya Markası ödülü var sırada. Ee, bilmiyorum şimdi sahneye gelecek kişi ne kadar biliyor bilmiyorum ama benim bir de tekstil şirketim var ve aslında ben onlardan bayağı bir alışveriş yapıyorum. Çok uzun zamandır beraber çalışıyoruz. Sahneye davet edip ödül takdim etmekten büyük gurur duyacağım. Gökhan Tekstil adına sahneye Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ahmet Gökşin geliyor.
Hoş geldiniz, tebrik ederiz. Buyurun, mikrofonu vereyim.
İyi akşamlar. Öncelikle şirketimize bu ödülü layık gören jüriye çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, otuz yedi senedir dünyanın elli ülkesine havlu ve bornoz üretip ihraç ediyoruz. Biz bir Denizli firmasıyız. Denizli dünyada havlu ve bornoz üreten bir şehir olarak bilinen markadır. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Çok daha teferruatlı anlatmak isterdim belki Ege pamuğunu. İsterse çok kısa anlatayım.
Nezaketiniz için çok teşekkür ederiz.
Ege pamuğu çünkü biz entegre bir tesis olduğumuz için pamuktan ipliği kendimiz üretiyoruz.
Evet.
Ege pamuğu kendi kategorisinde dünyanın en iyi pamuğudur.
Mısır pamuğu çok daha kalitelidir. Yanlış anlaşılmasın. Havlu üretimi için kalın ipliklerde kendi kategorisinde dünyada en iyisidir. Kategori derken Yunan pamuğu, Amerikan pamuğu, onlarla kıyaslıyorum. Mısır pamuğu ayrı bir pamuktur. İnce poplin türü üretimlerde kullanılır. Ee, Ege pamuğu kullanmamız bizim e, bu ödülü almamıza sebep olan. Ege pamuğu e, hem yumuşaktır hem uzun elyaflı olduğundan dolayı havluda hepimizin başınıza gelen keçeleşme asla olmaz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Tebrik ediyoruz.
Ödülünüzü takdim edeyim.
Söylediklerinizin hepsine, hepsinin altına ben imza atarım. Biliyorum. <laughs> Tebrik ediyoruz tekrar.
Evet.